Efendim merhabalar, iyi akşamlar. NutSpor'a, Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Mert Aydın'la yeni bir programı açıyoruz. Konumuz atletizm ve Balkan Şampiyonalarında İnönü Stadı'nın tribünleri iki gün arka arkaya 30 bin kişiyle doldu diyen bir zamanların ünlü atletizm yazarı, şu anda halen yazar Hıncal Uluç. Türk atletizminin çok önemli isimlerinden biri Mihenk Taşı, Jerfi Fıratlı ve tabii ki atletizmi bize sevdiren, anlatımlarıyla büyük heyecan getiren Kenan Onuk ve Nejat Kök diye konuyu açtığımda birazdan dünya rekorlarını, büyük isimleri konuşacağız. Ama olimpiyattan olimpiyata bu spor dalını hatırlıyoruz. Bu benim için ayrı bir üzüntü kaynağı. Çünkü daha önce de buna değinmiştim. İşte okçulukta mesela Mete Gazoz. 4 sene 5 sene önce herkes onu konuşuyordu her gün. Şimdi olimpiyat yaklaşıyor. Yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız. O da derece yaparsa, altın alırsa, madalya şansına sahip olursa, almazsa adını bile zikretmeyeceğiz. Olimpik spor dallarına maalesef ülkemizde bakışımız bu. Biz spor sever değil, skor severiz deyip sözü değerli dostum Mert Aydın'a bırakmak istiyorum.
Sağ ol, teşekkürler. %100 haklısın. Yani bu maalesef yaşanan bir şey. Ama tabii atletizmin şöyle bir şansı olmuş Türkiye'de, onu söyleyelim. Biraz daha yüksek sesle konuşabilen, yazabilen ve önde gelen bir takım isimler, adlarını zikrettim. Bunlara rahmetli Cüneyt Koyurek'i de ekleyelim. Çok önemli yerlerde bulundukları için medya içinde atletizm bir şekilde o önemini sürdürmüş. Şöyle anlatmak lazım. Hani klasik, hani yaşlı insanlar gibi konuşuyoruz ya, işte eskiden tek kanal vardı, bütün sporlar vardı falan diye. Daha başka bir şey söyleyeyim. Gazete kısmından bahsedeyim. Çünkü gazete ve televizyon her zaman farklıdır. Gazetede daha popüler konular daha ön plana çıkarılır. Ama ben eski gazete arşivlerine bakıyorum. Mesela Milliyet'in hani online olarak okuyabiliyorsunuz. Mesela 1983'teki ilk Dünya Atletizm Şampiyonası'nda, ki o dönemde Milliyet'in klasiği arka sayfa spor başlıyor. Birinci manşet haberler hep şeyden, Türk sporcuların genelde ilk turda elendiği Dünya Atletizm Şampiyonası'ndan. Ve baktım Namık Sevik rahmetli kimi göndermiş biliyor musun Dünya Atletizm Şampiyonası'na muhabir olarak? İhsan Topaloğlu'nu göndermiş. Yani çok önde gelen o dönemin de daha sonra biliyorsun CNN Türk'ün, Fenerbahçe TV'nin de kurucularından oldu. CNN Türk'te uzun yıllar müdürlük yaptı. Çok değerli bir spor çalışanı, gazetecisi. Onu göndermiş mesela. Ya bu çok çok özel bir şey. O dönemde hakikaten Carl Lewis'le röportaj yapmış, işte başka sporcularla, atletlerle röportajlar yapılmış. Tabii atletizmin şöyle bir güzelliği de var. Hem sporların anası diyebileceğimiz bir spor, hem de izlemesi çok kolay. Hem zevkli hem çok kolay. Yani bir 100 metre yarışında kimin birinci olduğunu anlamak için yüzlerce kural bilmenize gerek yok.
Çok doğru.
Yani offside yok.
Çok doğru. Az önce rahmetli Kenan Uluk'tan da bahsettik. Ama tabii Nejat Kök, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliğinde öğretim görevlisiyken Türkiye'ye spor yayıncılığında bence istatistiği öğreten, anlatan çok önemli kişilerden biri. Değerli dostum Barbaroslar'la da çok yayını oldu. Gerçekten bu tür insanların yeri apayrı.
Bir küçük bir hikaye anlatayım. Kulakları çınlasın. Haldun Domaç'ın anlattığı bir hikaye. Haldun abinin Türkiye Atletizm Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olduğu dönemden kalma. Bu yaklaşık işte 90'lı yıllar diyelim. Türk milli takımı bir turnuvaya, Türk sporcular bir atletizm yarışmasına gidiyorlar ama tam yarışma günü bitmeden ya da saatler bitmeden takım ayrılmak kafilenin işi bitiyor ve ayrılıyorlar. Ve sonuç kitapçığını alamıyorlar. İstatistikleri alamıyorlar. Full istatistikleri. O zaman tabii şimdiki gibi e-mail falan yok. Fax aracılığıyla Haldun abi Avrupa Atletizm Federasyonu'ndan şeyi istiyor. Sonuçları, resmi sonuçları. Cevap geliyor. Bunları resmi istatistikçimizden alabilirsiniz. Mr. Nejat Kök, adresi Orta Doğu Teknik Üniversitesi <laughs> şeklinde. <laughs> Haldun abi gülerek anlatıyordu. Yani biz haberimiz yok. Ben de şöyle diyeyim, gazetecilik hayatımda çok önemli olaydır benim için. 1990 Balkan Atletizm Şampiyonası Üsküdar'da Burhan Felek'te yapılmıştı ve ben de Gelişim Spor'un muhabiri olarak 19 yaşında o yarışları takip etme şansına sahip olmuştum. Ve Balkan Şampiyonası'nda ki gerçekten Bulgarlar, Romenler falan en iyi sporcularıyla, Yunanlar en iyi sporcularıyla gelmişlerdi. O zaman Yugoslavya vardı, Yugoslavya'da. Onu da söyleyelim. Yani böyle hani genç, gelecek vadeden değil, hakikaten az kadrolarıyla genelde o şampiyonaya katılmışlardı. Mesela Burhan Felek'in alt tarafında işte meşhur bu Ekrem Koçak tesislerinde alt tarafında şey vardı. Bir bilgisayar istatistik odası kurulmuştu. Bilgisayarlar o zaman için çok acayip bir şey. Yani 31 sene önceden bahsediyorum ve bu ekibin başında Nejat Kök vardı mesela. Yani o direktörüydü. Bütün o istatistiklerin, bütün o şeylerin yapılmasında.
Ve o çok güzel bir 3 gün geçmişti. Yani hayatımda çok önemli yer alan. Ben de basın tribününde işte ilk defa Cüneyt Koryürek'i görüyorum. Oraya gelmiş birçok atletizmle ilgilenen insanı görüyorum. Çok özel bir şampiyonaydı benim adıma. Ama hakikaten Hıncal abi, rahmetli Kenan abi, Cüneyt Koryürek, Nejat Gök, bu insanların yine kulakları Allah rahmet eylesin Nuyan Yiğit çok çok değerli eski, hani eski toprak, eski okul gazeteciler, atletizmin en azından bütün bu sıkıntılara rağmen bir şekilde o gazete sütunlarında ya da televizyonda olabilmesini sağlamış insanlar. Mutlaka şey yapmak lazım. Tabii sonrasında Murat Ağcalar falan böyle şey gibi, ne derler, kelaynak kuşu gibi az sayıda insan var bununla uğraşan. Ama şöyle söyleyeyim, atletizm yıllar içinde gerçekten dünya sporuna büyük yıldızlar yetiştirmiş bir spor dalı. Bu avantajdır. Yani işte Usain Bolt'u son dönemden bahsedersek işte Usain Bolt'lar, şeyler, şimdi Mundo Duplantis çıktı, Duplantis çıktı. Daha önce Bubka'lar, Sebastian Coe'lar, Steve Ovett'ler derken hakikaten o yıldızlar o spor dalını dünya üzerinde popüler kılmayı başarıyor. Zaman zaman doping meselesi her spor dalında olduğu gibi atletizmi de bazen sıkıntıya sokuyor ama ben şeyden topu atacağım şeye, son dönemde hakikaten sırıkla atlama, sırıkla yüksek atlama dünya atletizmini nasıl diyeyim, lokomotifi oldu. Yani bir dönem nasıl Usain Bolt ve 100 metre ciddi şekilde herkesin en çok ilgisini çeken, ya bu adam rekor kıracak mı denen daldı ama son 3-4 yıldır Mundo Duplantis ve Renaud Lavillenie ve arkalarında işte daha başkaları da var, Kendricks falan. Yeni bir dünya rekoru çıkacak mı? Yeni bir dünya rekoru çıkacak mı? Buradan da Sergey Bubka'ya gitmemiz lazım. Çünkü hani onların da atası Sergey Bubka, 6 metreyi ilk kez geçen adam.
Şimdi en enteresan yere geldim. Neden? 1988 Sovyetler Birliği halen devam ediyor. 5.90'la olimpiyat rekorunu kırıyor. 6 dünya bir olimpiyat şampiyonluğu var. Ama rekorları 35 tane. Tam 35 tane dünya rekoru var. Bu rekorlar içinde konuşuldu. İşte milim milim kırıyor, ödül almak için, prim almak için kırıyor. Ama şöyle de bir gerçek var. 35 dünya rekoru ne demek?
Evet, yani şunu söyleyelim. Genç Duplantis daha 21 yaşında. Aslında Amerikalı ama hani anne tarafından gelen bir şeyle İsveç'i temsil ediyor. Öyle söyleyelim. Duplantis şu ana kadar 6 metreyi Toplamda neredeyse Bubka kadar geçmiş durumda. Çok az fark var aralarında. Yani tabii birçok şey gelişti. Bu Bubka'dan büyük anlamına gelmez ama çok inanılmaz bir yolda gidiyor. Ama Sergey Bubka hepimizi yıllarca çok heyecanlandırdı. Talihsiz biraz çünkü işte 84 olimpiyatlarına Sovyetler Birliği katılmadı. O 88'i kazandı ama hani o çok sevdiği 6 kez de dünya şampiyonluğu kazandı. Çok sevdiği Ukrayna için bir kere bile olimpiyatta şampiyonluk kazanamadı. Hep ya sıfır çekti ya sakatlandı. Hep böyle bir talihsizlikler oldu. Ama daha sonrasında çok çok önemli bir karakter. Hatta şöyle bir güzellikle söyleyelim. Bubka'yı sevmemiz açısından bir Türkler olarak ekstra bir şey. Sergey Bubka Türkiye Atletizm, o da işte Ukrayna Olimpiyat Komitesi'nde başkanlık yaptı. Türkiye Atletizm Federasyonu ile yapılan bir ortak çalışmayla Türkiye'ye sırıkla yüksek atlamanın ilerlemesi için antrenör gönderdi ve o antrenörlerin aslında şimdi meyvelerini görmeye başladık. Yavaş yavaş Türk sırıkla atlamada rekorlar gelmeye başladı. Hem erkeklerde hem kadınlarda. Yani Bubka'nın öyle de Türk atletizmine dolaylı yoldan da olsa çok çok önemli bir katkısı olduğunu söylememiz gerekiyor.
Duplantis'i biraz daha geliştirirsek artık yeni bir sayfa mı açılıyor sırıkla yüksek atlamada? Çünkü o sırıkla yüksek atlama deyince hep Sergey Bubka aklımıza gelir ve o rekorları konuşurduk. Bubka ile başka bir yola doğru mu gidiyor sırıkla atlama?
Evet. Hatta şöyle bir espri yapayım. Türk medyasında, spor medyasında şöyle bir deyim vardır. Eğer bir muhabir çok büyük bir haberi atlarsa Sergey Bubka derler. Haberi <laughs> atladığı, kaçırdığı haber yüzünden. Onu da bilmeyenler için not edeyim. Şimdi Duplantis'in özelliği, şimdi aslında Lavillenie de sezona çok iyi başladı bu senede. 34 yaşında ama müthiş başladı. Duplantis'in özelliği şu, yani ben izlerken şunu görüyorum. Aynı Usain Bolt'taki gibi Usain Bolt'un ilk yıllarını hatırla, biz her yarışta rekor kıracağını düşünürdük. Yani kırsa da kırmasa da o umutla izlerdik. Yani Duplantis sırıkla yüksek atlama gibi aslında istikrarın daha az olduğu bir sporda. Yani çünkü günlük, anlık, işte hava ıslak, rüzgarlı, sırığınız öyle böyle çok istikrarsız bir spor. Birçok sporcu o yüzden bir sıfır çeker, bir gün 6 atlar, öbür gün 5.70'i geçemez. Duplantis hepsini aşmış durumda ve çok istikrarlı atlıyor. Bence o anlamda geçmiştekilerden biraz daha farklı gibi hissediyorum. Çok da genç dediğim gibi bir sporcu. Çok heyecan verici bir sporcu. Ben de merak ediyorum bunun sonu nereye gidecek. Yani bu istikrarla devam ederse biz birkaç yıl içinde bir 6.20'yi görebiliriz diye düşünüyorum. Bu da çok dediğim gibi güzel bir şey.
Gelelim Lord unvanlı bir büyük isme. Şimdi yine pistlerdeyiz. 1500 metreyi konuşuyoruz. Lord Sebastian Coe. Aynı zamanda bir siyasetçi günümüzde. Fakat şu var, 800-1500'ün unutulmaz ismi, büyük şampiyonu, rekortmen. Sebastian Coe'nun stili, sen artık İngiltere'de yaşadığın için hemşerin diyebilir miyim?
<laughs> Diyemeyiz, o kadar da değil. <laughs> O kadar hemşerim değil ama çok ilginç bir şey anlatayım. Bundan yıllar önce Dünya Atletizm Şampiyonası sırasında Helsinki'de basın merkezinde yürüyorum böyle, hani sonuçları almışım, bir şey almışım. Bir adamcağız gördüm böyle şişman, kel, işte yanlarından saçı uzun, öyle diyeyim. Değişik ama yüz bir yerden tanıdık geliyor ya. Ya diyorum ben bu adamı nereden tanıyorum? Yani sonra dedim ki hani gide gele hani şampiyonalara bazen insanın aklında kalıyor. Hani bir başka bir basın mensubu oluyor. Sonra önündeki karta bakmak aklıma geldi. Bir baktım Steve Ovett yazıyor. Sebastian Coe'nun büyük rakibi. Büyük bir heyecanla gittim. Rahmetli Cüneyt abiye. Cüneyt Koyuncu dedim ki abi dedim Steve Ovett. Ya dedi benim arkadaşım o zaten dedi. Biliyorum dedi yani. Şey. Bir de dedi herkes yanlış bilir dedi. Herkes Coe'yu sever dedi. Aslında iyi adam odur dedi. İyi adam Steve Ovett'tir dedi insan olarak. Coe dedi şeydir dedi. Çok snob'tur. Biraz daha yukarıdan bakar insanlara dedi. Ama daha yakışıklı, daha hep genç gösterdiği için daha bir de sonra ben onların hayat hikayelerini de okudum. Sebastian Coe bir mühendis babanın daha okumuş, yazmış, biraz daha burjuva bir ailenin oğlu. Brighton'lı Steve Ovett, Brighton'lı bir seyyar satıcının oğlu ve disleksik bir de okuyamamış. Okurken problemler yaşamış. O zaman şimdi 60'lı yıllarda günümüzdeki bilgiler yok insanlarda. Okuyamayınca bir disleksi falan yok. Bunun zekasında bir problem var. Şudur budur demişler. Bir de saçlar bizim gibi erken dökülmüş. O yüzden Coe her zaman daha genç, daha janti, daha farklı görünürdü. Ama müthiş bir rekabet vardı ikisi arasında.
Çok doğru. 1997'ye kadar mesela Sebastian Coe'nun kırdığı dünya rekoru kırılamıyor.
Tabii.
Ama dediğin gibi Steve Ovett, şöyle bakıyoruz, 1500 metrenin iki defa dünya şampiyonu. Yine büyük başarıları var ve aralarındaki rekabet, çok güzel örnek verdin, müthiş. Bu iki İngiliz atlet büyük heyecan getirmişti dönemlerinde atletizme.
Hatta evet, hatta şöyle diyelim 1980 Moskova Olimpiyatlarında hani Amerikalılar yok, onlar bunlar yok. Britanyalı atletler, sporcular Margaret Thatcher gitmeyin demesine rağmen gitmeye karar verdiler. Onlara bırakıldı ve hepsi gittiler. Moskova Olimpiyatlarını boykot etmediler ve en çok merak edilen yarışlar 800 ve 1500 metre yarışlarıydı. Yani o zaman tabii Amerikalılar, Jamaikalılar falan, Amerikalılar pardon olmadığı için 100 metrenin falan biraz tadı kaçmıştı. Ama 800-1500 Coe Ovett ne olacak diye herkes açıkçası merak ediyordu. Ve ikisi diğerinin uzmanlık alanında şampiyon oldu. Çok enteresan olan nokta o. İkisi de kazandı ama biri diğerinin daha iyi olduğu dalda, diğeri de öbürünün daha iyi olduğu dalda kazandı. Çok enteresan bir rekabetleri oldu ikisinin de ve o dönemde hakikaten adeta hani bugün, yani abartmıyorum, bugün Messi Ronaldo rekabeti neyse o zaman da gazetelerde, Türkiye dahil dünyanın tüm gazetelerinde Steve Ovett, Sebastian Coe rekabeti de o seviyede insanlara heyecan veren bir rekabetti. Sen de hatırlarsın, Coe'nun en büyük özelliği son 100 metrede böyle o grup gelirdi, 7'li 8'li en arkada olurdu. Sonra müthiş bir atakla, müthiş bir deparla yarışmayı sonunda kazanırdı Sebastian Coe. Müthiş bir rekabetti diyebiliriz. Aslında bunların bir tane daha büyük rakipleri var. Ivo van Damme isminde bir Belçikalı. Bütün o gençler şampiyonalarında hep beraber koşuyorlar. Bir o birinci oluyor, bir o birinci ama Van Damme 70'li yılların sonunda zannediyorum 23-24 yaşında bir trafik kazasında hayatını kaybediyor. O yüzden de o olimpiyatlarda falan hiçbir zaman onlarla yarışamadı. Sadece şu anda Belçika'da yapılan Diamond League yarışlarının adı Van Damme yarışları. Nedeni de Jean-Claude Van Damme değil, Ivo Van Damme. Önemli bir Belçikalı atlet.
Bugün atletizmin öne çıkan bazı isimlerini Mert Aydın'la değerlendirdik. Ateş arabalarında olimpik sporlarla ilgili yorum ve değerlendirmelerde bulunduk. Mert, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman olduğu gibi çok güzel bir spor sohbeti oldu. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalınız.